Herkese merhabalar. Bitcoin Bilir kanalından selamlar arkadaşlar. E, bu videoda başlıktan da anlayacağınız üzere bitci nokta com sitesindeki gelişmelerden ve sorunlardan açıkçası e, bitci Coin ile alakalı da aklımıza takılan ve bir türlü e, bilgi alamadığımız, öğrenemediğimiz şeylerin e, cevaplarını aramaya çalışacağız. Belki bu video bir ses olur. bitci nokta com ailesi bize bir yanıt verir. Belki cevap verirler. Bu video sayesinde biz de sorularımızın cevaplarını bulmuş oluruz. Öncelikle e, Bitci nokta com'a yatırım ve çekmede çok büyük problemler var arkadaşlar. E, Bununla ilgili işte Papara kullananlar ya da banka üzerinden E F T havale yapan birçok kişide para yatırmada büyük sorunlar var. İçeriye parasını e, işleme koyup e, çekemeyen bir sürü kişi var. Hesap doğrulama onayını sağlanamadığı bir sürü problem var. Ve bunlarla ilgili Bitci nokta com'un bir canlı destek ekibi var ama yok bence. Çünkü şuradan canlı desteğe basıyorsunuz, Telegram'a yönlendiriyor. Telegram'da adminler var ama onların tek yaptığı e, böyle ara ara bilgilendirme geçmek. Normalde Telegram olmasa, bir canlı yardım olsa yani bu gerçekten. Canlı yardımın amacı nedir? Kuyrukta beklersin ve sıra sana geldiğinde bireysel olarak özel ilgilenirler. Sana, senin sorularına cevap verir o ekip. Canlı desteğin amacı budur. Ama burada Telegram grubuna ve Bitci Sohbet diye ayrıca bir Telegram grubu daha var. Orada ara ara bilgilendirme. O da genellikle geri dönülecek ve çalışmaların başında olduğuna yönelik hatırlatmalar şeklinde. Kimsenin bireysel bir çözüme ulaştığını göremedim. Ayrıca e, sitesiyle ilgili de işte kimi zaman girilemiyor, girsen işlem yapamıyorsun, işlem askıda kalıyor. E, üye girişi yapmayan birinin mesela Bitci nokta com'un fiyatını görememesi de, işte Bitci Coin'in fiyatını görememesi de ilgincime gitti. Şimdi onu fark ettim, onu da size söyleyeceğim. Mesela üye girişi yapmadan şöyle bir gireyim, bitci coin ne kadar diye bakıyorsunuz. O fiyatı göremiyorsunuz. Diğer coinler var, diğer işlemler var. Ama Bitci Coin'in fiyatı şu an mesela yok buraya yani. Şurada Bitci yazsam gene çıkmıyor. Siz de deneyebilirsiniz. Yani bu coin bir türlü <laughs> üye girişi yapanlara gözüküyor. Yine aynı şekilde CoinMarketCap verilerine geldiğimizde bakıyoruz, e, dolaşımdaki arzı belli değil. Tamam, yüz milyar bir toplam arzı var. Okey. E, kendi şirket C E O'larının söylediğine göre de on yedi milyarı dolaşımdaymış ama bununla ilgili ne CoinGecko'da ne de CoinMarketCap'ta bir, bir arz belirtilmemiş. Yani şu anki mevcuttaki arzı bilmiyoruz. Bu sebeple de bu fiyatın gerçek mi doğru mu olduğunu da bilemiyoruz. Çünkü sadece bir tane Bitci Coin'de iş, e, Bitci nokta com'da işlem görüyor. Bir de X T diye bir borsada işlem görüyor. Yani bunlardan e, sonuç <laughs> almak çok zor oluyor. Bu hacim olarak zaten CoinMarketCap'ın da düşük gösterdiği e, borsalar.
Açıkçası bu sorulara biz cevap arıyoruz. Hani bir borsayı kötülemek ya işte Türkler şunu yapınca hemen arkasında durmuyorsunuz falan değil. E, tam tersi e, çok güzel anlaşmaları var. İşte yani federasyonla anlaşmışlar. Basketbol federasyonuyla bile anlaşmaları var. E, reklam kısmında sorun yok ya da şirketin bilinirliği kısmında da sorun yok. Ama iç tarafta yani bireysel olarak işlem yapanların ve bireysel zararların çözümü de yok şu an için. Yani ne bir üye alımı durduruluyor. Yani üye alımını durdurmak lazım mevcut şartların iyileştirilmesi için. Onu da yapmıyorlar. E, hala deli gibi üye gelmeye devam ediyor ki bundan üç dört gün önce güncel videolarından bir tanesinde e, günlük girişimiz iki yüz elli bin diyordu. Şu an sadece Telegram gruplarında otuz bin kişi var yaklaşık. E, yani demek ki Bitci'nin bilinirliği ve e, şeyi e, üye girişi o kadar çok artmış ki buna kaldıramayacak bir güç şey haline gelmiş, böyle bir e, yoğunluk oluşmuş. Ama buna bir çözüm bulmuyorlar. E, bir açıklama da gelmiş. İşimizin başındayız ve düzelteceğiz diyor ama en az e, tanıdığım böyle sekiz on kişi ya da gruptaki arkadaşlardan, ben de çünkü Bitci'ye yatırım e, yapmayı düşünüyorum demiştim ve yapmıştım da. Hatta ben elli kuruşu geçmeden önce de karımı aldım çıktım. Parayı da çekebildim bu arada. Hani öyle bir sorun da yaşamadım ama benden sonra o kadar çok sorun yaşayan arkadaş oldu ki ve yani Telegram grubumuzda da bu konuşulduğu için ben bunu dile getirmek açıkçası bu videoyu yayına alıyorum. Yani sizin sonuçta sesiniz olmam gerekiyor. Bu kanalın o kadar abonesi var ve aynı zamanda da konuştuğumuz bir konu, güncel bir konu. Buna sessiz kalmamak gerekiyordu. Ama son olarak yani şunu söylemek istiyorum. Videoyu aslında yani sesinizi duyurmanın dışında e, Bitci'nin de bu konulara direkt çözüm bulması gerektiğini düşünerek yayına alıyorum. Öncelikle e, üye alımının durdurulması gerekiyor bence mevcut işlemlerin tamamlanması için. En basitinden para yatırmayı durdurun ya da. Yani para yatırma çekme zaten çekemiyor çoğu kişi. Çekemiyorsa yatıramasın da o zaman. Çünkü sürekli bir yeni üyelik ve para girişi var. Ama hesap doğrulama süreci tıkanık, para çekme süreci tıkanık. Bazılarının işlem yapamadığı söyleniliyor. Onunla ilgili kesin konuşmayacağım ama en azından bu borsada şu an için bir şeyler sıkıntıdaysa mevcut üyelerle devam etmek gerekiyor. Buradaki içerideki mağduriyetleri gidermek gerekiyor. O parasını oraya yatırıp tam ana parasını yarın bir gün belki alacak. Ama o coin'i alamadığı için başka coin'e de yatırım yapamıyor. Parayı da çıkartamıyor. E şu an içeride bir sürü zarar eden adam var. E yani Türk lirası bekliyor orada. Hiçbir şey yapamıyor. İşlem yapamıyor. X coin'i alacaktı belki. O X coin hiç kazandırmasa yüzde elli kazandıracaktı ki böyle bir piyasada. Bayağı da hareketli son bir haftadır. İlla ki kazanacağı bir coin'i bulacaktı. Belki zarar edecekti ama en azından eli kolu bağlı şekilde durmayacaktı. Kendi bilerek yapacaktı yani onu. Yani bunlara bir e, cevap açıkçası bekliyoruz arkadaşlar. Yani siz de bu konunun altına yorum atabilirsiniz. Yaşadığınız sorunları dile getirin ki hani bizim daha duyuramadığımız ya da bilmediğimiz neler varsa hepsini buraya duyuralım. Ee, en azından gözlerine çarpacaktır, dikkatlerini çekecektir diye düşünüyorum. Özellikle çünkü Telegram grubunda hiç böyle cevap verilen, bireysel olarak yaklaşılan bir şey görmedim. Ben de sizler adına yazdım ama sonuç alamadım. Lütfen yorum atın bu e, bitci ile alakalı sorunlarınızı bunun altına. Ben de e, hepsine gözden geçirip tekrar e, bu konunun arkasında durmaya çalışacağız. Kripto kurdu da yine aynı şekilde bununla ilgileniyor. Bu konu e, şu an için önceliğimizde arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.